Selam millet, ben Furkan. Bugün evet bir nokta on bir yamasını izliyor- inceliyoruz. Elimde Skye var, görüyorsunuz. Şimdi C'si hemen F bire basalım. C bir okuyayım ben. Tamam, bu bunu biliyorum. Herkes biliyordur. C'yi atıyorsunuz arkadaşlar. Hmm, gözükmüyor lan. Ya işte belli bir alan içerisindeki herkesi iyileştiriyor. Q var. Bunu fırlatıyorsunuz. Bir dakika, ben bence bunu şuraya Heh. Atayım Q'yu. Aynen, bunları şey yap. İllam sol kliğe basmanız lazım bu arada. Atıyorum adamın yanına geldiğinizde hiçbir şey olmuyor. Böyle seyredebilirsiniz. Selamünaleyküm kardeş diye. İllam sol klik e, atlamanız gerekiyor. E'nize böyle sol kliğe basılı tutarak full yön veriyorsunuz. E'ye basarsanız yine etkinleşiyor. Birisi kırarsa galiba patlıyordu. Ulti. A, uygun hedef yok mu? Bu ne oğlum? Oğlum. İllam düşmanı görmesi gerekiyormuş galiba. Her neyse, tamam, böyle bir karaktermiş. Ee, sol el yaması gel, şey sol el güncellemesi geldi. Genelde miydi? Ee, bakıyorum. Aha, buldum. Dırırırım. Oğlum ne kadar değişik oldu oyun. Oo. Ay çok garibime gitti nedense. Baya değişik hissettim baya. Biliyorsunuz Icebox dereceli e, Ranked'e etkilendi artık. <laughs> Bu benim için kötü oldu. Ben map'i hiç sevmiyorum. Büyük ihtimal geldiğinde bozarım ama sol el çok değişik oldu, değiştiriyorum. Çok garibime gitti. Sağ ele o kadar alışmışım ki. Evet, Skye'ı inceledik, böyle bir çar. Ee, O P mi? Yani shield'ını oyun içinde görmek lazım. Ne kadar fazla ilerliyor arkadaşlarına. Yani şu anlık Q'su eğer kolay kırılıyorsa çok O P değil. Ama atıyorum ultisi ve Q'su üç mermiden fazla da kırılıyorsa çok O P. Yani dört mermi. Mesela Vandal mermisinde üç mermiyi geçiyorsa bunun Q'nun kırılması çok O P'dir. Çünkü yani biliyorsunuz Sova'nınki de üç dört mermide kırılıyor. Atıyorum başka ne vardı ki? İşte Cypher'ınki zaten tek mermide her şey kırılıyor. Dur bakayım. Ee, Killjoy'unki zaten üç dört mermide kırılıyor. Aynen taradı.
Başka başka yok zaten. İşte onlarınkinden fazla sürüyorsa zaten karakter otomatikman O P oluyor. Oğlum bir an alınca şey yapabildik zannettim. Bir dakika, şimdi bir de yama notlarına bakalım. Aman. Ekran gelecek. Heh, geldi. Ee, okuyorum ben şu an önemli olan yerleri söyleyeceğim. Ekonomi sistemi değişti. En önemlisi bu zaten. Skye rekabeti sırasında iki hafta geçirdikten sonra resmi e-spor yarışmalarını örneğin First Strike'da oynanabilecek. Tamam. Öncüler. Ha, bir için süresi kör etme süresi bir yetmiş beşten ikiye çıktı. Cypher'ın ajan katlettikten sonra devre dışı kalır ve açığa çıkar. Atıyorum Cypher e, C'sini döşedi. Yani tare, trap şu size stun atıyor, yerinizi belli ediyor ya. Onu göz e, o kamerası e, o öldükten sonra gözükecek artık. Bence bu kötü oldu Cypher için. Artık Cypher'ın hiç ölmemesi gerekiyor. Killjoy'a ne geldi? Ay, Killjoy çok kötü oldu. Bunu gördüm. Şimdi Killjoy neden kötü oldu? Hemen açıklayayım size. Killjoy önceden bir yere taretlerini koyup atıyorum A kurup B tutabiliyordu. Bunu çok yapanlar vardı. E, ve çok fazla defans içinde katkısı sağlıyordu. E, empati yapınca da çok kötüydü ama takımda sizin olunca da çok sağlıyordu. Alarm botu ve taret artık Killjoy kırk metreden fazla uzak uzaklaşırsa devre dışı kalacak. kırk metrelik menzile girmek Killjoy'un minik arkadaşlarını tekrar etkinleşecek. Tareti yerden aldıktan sonra yirmi saniyeden on saniye düştü. Bunları biliyorsunuz zaten. Alarm burada dokuzdan yedi saniye. Yere aldıktan sonraki bekleme süresi yirmiden yedi saniye. Bunlar çok ciddi rakamlar. Fakat o kırk metre olayı çok pis kötü etkilemiş onu. Nano sensörünü tespit menzili beş metreden üç metre, üç buçuk metreye. Hasarı saniye kırktan kırk beş saniye, güzel. Saniye dört, dörtte birini sürekli on, on hasar yerine nano sensörün içindeyken hasar daha akıcı bir şey, akıcı ve sık bir şekilde uygulanır. Ay, konuşamadım. Dikkat. Evet, Icebox etkinleştirilmiş. Etkinleştirilmiş. dört hafta sonra e-spora geliyormuş. En kısa, en yüksek kademedeki oyuncular daha kısa derecesi sıraları. Seçkin oyuncular derecesi oyuncular çok sıraları. Sonra, ben bu uzun oyunlar beş kişi girdiğinizde o uzun şey sürüyormuş, onu çözmeye çalışmışlar. Tüm modlarda yükleme ekranında mevcut. Sunucu kesin konuma eklendi. Tamam. Çatışma skoru hesap hesaplanmasına hasar vermeyen asistler eklendi. Çok güzel. Mesela orada kör yapıyorsunuz. Körü falan sayıyor artık. Sova ile görüş atıyorsunuz. Asiste çok büyük bir yargısı var. O yüzden güzel.
Sonuna kadar tüm turları oyna seçeneği özel oyun lobisi seçenekleri arasına eklendi. Sonuna kadar tüm oyunu seçeneği antrenman modunda kolaylaştırıyor. Bu seçenek etkileşici karşılaşma bir takım on üç ulaştığında bitmez. İki takım da her iki tarafı da on iki tur oynayana dek oyun devam ediyor. yirmi dört turun sonunda en fazla turu kazanan taraf galip kalır, beraberlik durumunda karşı uzatmaya gider. Oo, çok iyi olmuş ama özel oyunda tabii ki de. Oyun sistemleri, ekonomi sistemi güncellemesi. Spike kurmadan turu kaybeden fakat hayatta sal salların normalden daha az kredi alırlar. bin. Çok iyi olmuş. Çünkü ek-, atıyorum artık jetler yani lütfen ama lütfen ikinci ya da üçüncü turda, ikinci turda nadir oluyor. İlk tur adamlar sekiz yüz para falan bırakıyor. Hiçbir şey çekmiyorlar. İkinci tur spa-, e, ikinci tur alamaz, üçüncü tur. Üçüncü ve dördüncü tur ne olur artık almayı şu operatörü ya. Bıktım ya. Vallahi bıktım. Elmas öyle de çok başıma geliyor ya. Üçüncü el bakıyoruz adamın altı bin parası var. Bine operatör çekiyor. Yüze de şey bine de zırhı çekiyor. Sadece dash'le oynuyor operatörü. Zaten yetiyor da. İlave ekonomi bilgileri ekle bunu imleyin sağ tarafı, aynen şuna şurada sağ gösteriyor zaten. Lan çok gittik ya. Şurada sarı bir şey var. Öyle işte. Yaşam kalitesi artmış. Diğer ee, tamam. Tamam. Giderilen hatalarda da bir şeyler var. Onları da siz okursunuz. Şimdi oyunda bakılacak bir şey var mı? Şu Breach'in flash'ına falan bakacağım. Phoenix'in flash'ına. Karakter bu arada beğendim. Tam bir nasıl desem Sova gibi bir karakter olmuş. Lazımdı da zaten. Bir de bakayım şeye. Aman karakter eşme. Bir Phoenix'e kör edeyim kendime. Oo, bayağı hissettiriyor ya. Bayağı uzun sürüyor. İyi iyi. Bu Phoenix falan oynayan için ben bu aralar Phoenix oynuyorum. Bu arada High Class falan çekiyorum. Onları da izleyebilirsiniz. Evet, buraya kadar yeniyseniz kanala abone olup video like atarsanız çok sevinirim. Discord serverıma da gelmeyi unutmayın. Yorum atarsanız hepsini cevaplamaya çalışıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Bay bay.